Manastır'da Saat Kulesi'ndeyiz. otuz iki metre yüksekliğe sahip olan saat kulesi e, şehrin simgesi. Bazı tarihi kayıtlara göre Bitola'daki bir, bir saat kulesinden e, bin altı yüz altmış dört gibi erken bir tarihte söz edilmekte. E, ancak bugünkü saat kulesi ile aynı olup olmadığı güvenilir bir şekilde belirlenememiştir. Bazı araştırmacılara göre bugünkü saat kulesi bin sekiz yüz otuz yılında yakınlardaki e, Saint Demetrius Kilisesi ile aynı zamanda inşa edilmiştir. Ayrıca bir efsaneye göre Türkler saat kulesinin harcında kullanılsın diye yerel halktan altmış bin yumurta toplamışlardır. bin dokuz yüz on iki yılına kadar saat Hicri takvime göre saat Hicri takvime göre gösteren saat kulesi bu tarihten sonra miladi takvime göre çalışmaya başlamıştır. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında saatin sayıları ve mekanizması değiştirilmiştir. Daha önce zillerin görevli kişiler tarafından çalınması prensibine dayanan saat bu tarihten sonra artık mekanik olmuştur. Son olarak bin dokuz yüz yetmiş yılında restore edilen saat kulesi ve saat artık tuşlu olmuştur ve değişik besteleri çalabilmektedir. Dünyada bu özelliğe sahip yüz seksen saatten biri olma özelliğini taşımaktadır. İçine çıkılmıyor ancak yüz adet basamak olduğu söyleniyor. Gördüğünüz gibi Manolya Meydanı'nın hemen yanında güzel bir parkın içinde.